Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Siren Kafa'nın ormanında gezeceğiz. Bakalım nasıl bir video olacak, çok merak ediyorum. Ve yanımda ekip arkadaşlarım var. Burada gördüğünüz gibi şoför İbrahim ve arkada Onur, YouTuber Onur. Burada ise YouTuber Küçük Serdar, Memiş kardeş.
Küçük memiş. Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar bakalım nasıl bir video olacak.
Gidelim kanka.
Beyler gidelim mi, hazır mısınız? Bu
Korkuyorum ben biraz.
Gidelim kanka.
videoya kaç like gelsin beyler?
Bu videoya artı 5000 like bekliyoruz.
Aynen arkadaşlar, bu video sizlerden tamı tamına 5000 like bekliyoruz.
5000.
Eğer 5000 like gelirse çok mutlu oluruz. Bu arada Instagram'dan Burak Memiş 1 takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. O zaman siz beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şoför İbo bastı gaza, gidiyoruz. Değil mi İbo?
2000.
Değil mi Onur?
Birader ben çok korkuyorum.
Harbi ben de korkuyorum.
Vallahi bir daha zifiri karanlık bak, çeksene şuraya.
Bak bak.
Bir dakika. Saat.
Şu an arabanın ışığı olmasa bak, arabanın ışığını kapatsana bir İbo. Arabanın ışığı, aa bak bak, zifiri karanlık.
Kanka saati göster bir de.
Bak saat şu anda arkadaşlar gece 11 olmak üzere. Şu an harbiden de bak burada az ufak biraz ışıklar olabiliyor arkadaşlar. O ne oldu?
Aa ne oldu lan?
Arabaya bir şey mi oldu bu?
Ama bilmiyorum, kendinden bir şey oldu.
Bu ne oldu lan?
Arkadaşlar araba döküntü bakın. Arabanın içine bakar mısınız bak. Her yerde bir şeyler falan var. Oğlum araba çok eski.
Kanka bir şey diyeyim mi?
30 yıllık araba. Bunu kiraladık bu arada. 20 TL kiraladık günlüğünü. Değil mi?
Bir şey diyeyim mi? Bak biz gitmeden başımıza bir şey gelmesin bu arabayla.
Vallahi kanka çok korkuyorum.
Ben çok korkuyorum ya.
Kanka bak arkayı göstersene.
Ben de yani. Ver kanka.
Al. Bak arabanın arkasını göster.
Arkadaşlar arabanın arkasını görüyorsunuz böyle aşırı derecede. Şuralarını falan göstereyim. Döküntü zaten. Böyle bir yoldayız.
Ne yapacağız kanka?
Kanka ne yapalım biliyor musun?
Araba döküldü bak, Siren Kafa bizi yakalarsa var ya, harbi kesin yakalanırız.
Aynen.
Aynen.
Nasıl koşuyor kanka?
Arkadaşlar bu arada Siren Kafa'nın biz öldüğünü sanıyorduk. Siren Kafa ölmemiş ya.
Burdur'a gelmiş.
Sen duydun mu kanka? Ölmemiş ya.
Yok kanka bilmiyorum ben. Sen ciddi misin?
Ölmediğini gördüm. Yeni videolar çekmişler YouTuber'lar, güncel videolar. Ölmemiş harbiden.
Arkadaşlar zaten şu an gidiyoruz. Yolu zaten biraz görüyorsunuz.
Vallahi zifiri karanlık.
Zifiri karanlık.
Tamam kanka. Arkadaşlar şu an yaklaşmışız palyaço. Ay ne alaka mı? Şu anda Siren Kafa'nın o en çok gezdiği ormana gidiyoruz kanka. Normalde hani her ormanda geziyor ama en çok buralarda geziyor.
Harbi mi?
Gel göstereyim kanka, ver.
Oğlum araba stop etti araba.
Lan aha araba ne oldu?
Lan.
Lan hiç.
Ver ver.
Of korktum.
Bak bak. Bu arkadaşlar şu an zifiri karanlıktayız.
Oğlum gidip geliyor, elektriğe gidip geliyor.
Yemin ederim bak arabanın ışığı olmasa hiçbir şey gözükmez. Bak görüyorsunuz mu?
Ama ileride sağda ha, dikkat et.
Şu an ormandayız. Hiçbir şekilde hiçbir yer gözükmüyor.
Kanka ben korkuyorum.
Bak dikkatli ol. Dikkatli ol İbo.
Kanka sağ tarafta bak, o ağacın
Bak
Hayır dur
orada kanka.
harbi mi diyorsun?
dur dur arabayı durdur, arabayı durdur ya.
Arabayı bir inelim mi 2 dakika?
Durdur oğlum ben çok korkuyorum.
Etrafa bakalım.
Oğlum ben çok korkuyorum Burak.
Oğlum bak akşam akşam valla başımıza bir şey gelmesin.
İnelim etrafa bakalım. Kanka ne gelecek?
Bilmiyorum valla.
Ben ne dedim sana? Biz daha gitmeden başımıza bir sürü bela gelecek demedim mi?
Ne dedin?
Araba kendi kendine istop etti oğlum.
Kanka keşke Oğlum harbi mi? Keşke kalabalık bir ekiple gelseydik lan.
Oğlum daha ne kadar kalabalık olacağız? Arkada makineler falan var.
Bak burada Serdar da var arkadaşlar. Serdar çok korkuyor.
Ben çok korkuyorum ya abi ya.
Sen uyu Serdar.
Bence de ben uyuyayım ya.
Sen üzülme.
Bak ışığı kapatayım, şu etraf bir çek. Gram ışık yok.
Ne?
Burak, Burak, Burak.
Bak ışığı kapat. Arkadaşlar bakın hiçbir şey gözükmüyor.
Burak, Burak.
Kapıyı aç göster.
Ne?
Bana bak.
Ne?
Gel dışarı çıkalım bir.
Harbi mi?
Gel.
Gel. Arkadaşlar şu an dışarı çıkıyoruz.
Serdar arabadan sakın inme.
Bak bak. Şu an dışarıdayız. Pek hiçbir şey gözükmüyor kanka.
Kanka arkadaşlar arabayı bir bakın.
Bakın arkadaşlar araba burada.
Ama bir dakika dur, hazırlıkla geldik. Onu da boş geçmeyelim.
Bak.
Bak.
Görüyor musunuz?
Arkadaşlar bunu getirdik. Ne yapacağız kanka bununla?
Kanka eğer bir bağlarsak falan yani ele geçirirsek.
Bununla ne yapacağız biliyor musun? Çalıştıracağız kanka, böyle tırrrr keseceğiz biz bunu.
Of be.
Ama önce.
Arkadaşlar şimdi var ya. Aa bak bunu alacağım. Siren kafanın boğazını böyle keseceğim kanka. Var ya bak hiç çalışmayacak.
Göster bir kanka nasıl keseceksin?
Bak. Arkadaşlar bu var ya çok ağır. Kanka bir ucundan tutsana. Bak. Arkadaşlar Onur'la böyle tutacağız bunu. Siren kafanın kafasını keseceğiz. Bir daha var ya hiç konuşamayacak lan.
Artık hiçbir YouTuber'a bulaşmayacak.
Aynen.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar şu ışık bile yani bizi zor gösteriyor.
Belasını bizden bulacak.
Kanka.
Kamera bak hiç bir şey gözükmüyor.
Bak etrafa baksanıza.
Burak.
Yok, zifiri karanlık.
Zifiri.
Burak arabaya binip kaçalım, yürü oğlum daha fazla durma.
Kanka vallahi bak.
Kapat.
Al şunu tut tut.
Kapatıyorum.
Arkadaşlar harbiden içimde bir korku var yani sürekli bir şey olacak mı diye. Bak ormanda tek biz varız.
Bin arabaya bin arabaya.
Ses geliyor, geliyor.
Biniyor muyuz?
Bin bin.
Bin.
Biniyor muyuz? Bir dakika. Arkadaşlar bakın. Bak.
Arabaya bin moruk, arabaya.
Sadece biz varız şu an ormanda. Beyler gidiyor muyuz?
Kanka hadi hadi hadi.
Niye lan?
Ses geliyor, ses geliyor hadi.
Harbi mi? Nereden geliyor?
Lan hızlı olsana.
Lan şuradan ses geliyor çabuk.
Tamam tamam geliyorum. Dur dur. Lan durun.
Hadi lan.
Bin kanka ya.
Bas bas. Bas bas ses geliyor. Bak ben korkmaya başladım.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Gece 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 önümüzü kesecek bu.
Nasıl lan?
Ama orada göz parlıyor, göz parlıyor,
Ben sana bir şey diyeyim mi? Gece.
Ne?
gözü parlıyor.
Ne? Lan ne?
Gözü parlıyor.
Hani?
Aa!
Sen emin misin?
Kanka!
Sen gördün mü onu?
Gördüm, kırmızıydı.
Yemin et lan. Oğlum ben göremedim.
Ya!
Tekrar dön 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 bir daha gidiyoruz oraya.
Ya abi.
Dön bir daha gidiyoruz.
Lan parlıyordu, çok kötü.
Ben göremedim.
Hayır kanka, hayır.
Ben göremedim ama.
Ben gitmiyorum.
Lan gideceğiz.
Ben gitmiyorum.
Hayır hayır hayır, gitmeyelim gitmeyelim.
Niye ki?
Ya rüyama girer.
Ya İbo ben görmedim ama.
Araba bozuluyor, gitmeyelim.
Kanka vallahi çok korkunç.
Bak bak bekle, nereye gidiyoruz ki?
Gitmeyelim. Kanka bilmiyorum nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Bas oğlum bas, nereye gidersek gidelim ya, bas.
Oha.
Of Allah'ım, biz niye akşam akşam çıktık ya?
Ya sen ya kim dedi lan çıkalım diye?
Ya bilmiyorum, ben mi dedim moruk, ben mi?
Ya of!
Ya bu lan kapıyı kim açtı?
Kapı açıldı. Ha. Ne oluyor?
Kapat kapat.
Ben mi
Ne yapıyorsun?
Düdük kendi kendine
açtım moruk, ben mi açtım?
Ya ne oldu Serdar?
çalıyor. Koyabilir misin? Ya ben bir şey demedim abi, gidelim ya, gidelim gidelim. Gidelim abi ya, çıldıracağım.
Sakin çocuk. Kapıları kır, ne yapıyorsun lan?
Of. Oğlum elin
Arkadaşlar bakın.
Ya
titriyor bak.
Bak ışığı kapatsana bir ne oluyor?
bunlar biliyor.
Bak ışığı kapat. Arkadaşlar yemin ederim lan.
Aç! Işığı aç. Kanka kapı açıldı kanka.
Açma kapıyı.
Oha!
Daha yeni gördünüz değil mi arkadaşlar? Kapım açıldı benim. Düşüyordum aşağı.
Camı kapatsana kanka.
Ben mi açtım moruk camı? Ben mi açtım?
Sen açtın ya lan, sen açtın ya.
Orada araba bozulsa ne bok yiyecektik biz?
Ben nereden bileyim ya? O zaman yürüyecektik galiba.
Kapat şu camı ya.
Arkadaşlar hala Siren Kafa'nın ormanından çıkamadık. Vallahi ormandayız.
Çok büyük bir yer burası.
Burak bir şey çarpıyor.
Ne yapıyor, ne yapıyor?
Lan.
Ne oluyor lan?
Abi o neydi?
Ne oluyor?
O neydi?
Kanka tut kanka.
Oğlum dur, sakin ol. Tam ne yapacağımızı söyle şimdi.
Oğlum ne oldu az önce?
Kanka camıma bir şeyler vurdu.
Harbi mi diyorsun?
Dönelim mi geri?
Ne?
Bakalım oraya bir daha.
Kanka dönelim gel.
Hayır hayır dur dur dur.
Ben görmek istiyorum.
Şu ışığın altında dur, şu ışığın alt.
Yok ben görmek istiyorum onu.
Şu ışığın altında dursun kanka.
Ama ben görmedim bak.
Adam akıllı düşünün bak, sakin olun tamam mı?
Bak o siz o göz mü gördünüz orada?
Kan kırmızı parlıyordu böyle iki tane.
Arkadaşlar Siren Kafa'nın en çok olduğu yerden geçtik böyle Siren Kafa'nın bulunduğu bir yer var. Onun önündeyken İbogil göz görmüş.
Göz gördü kanka bir.
Parlıyordu kanka, parlıyordu.
Karanlıkta göz parlar zaten.
Sadece göz parlıyordu.
Ay oğlum ben göremedim ya. Ama kanka Siren Kafa'nın boyu 40 metre.
Kanka işte bilmiyorum, ağaç gibi bir şeydi zaten, ağaçta parladı.
Harbi mi?
Kanka böyle kafası iki böyle gidiyor ya uzunlamasına.
Ağaç kılığına girmiş.
Kanka
Ananı satayım ya.
Dur dur abi şurada dur.
dur şimdi bak, dur.
Allah
Tamam gel gel.
Tamam biz
aşkına dur şurada.
Gel gel.
adam akıllı sakin kafayla düşünelim.
İn, in kanka in. İn.
Burak. No, ayağına ne oldu?
Aa, ayağıma böcek girdi lan.
Ayağına ne oldu?
Kanka şimdi adam akıllı gelin şuraya. Bir plan yapalım. Ne yapacağız şimdi?
Kanka yani bunun işini bitirmemiz lazım, anladın mı?
Şimdi ne yapacağız? Bak geri döneceğiz mi? Bak yolu göstersene kanka.
Kanka geri dönelim ama durmayalım. Bak.
Yolu göster.
Kanka yol gözükmüyor bile. Çok çok karanlık.
Gözükmüyor mu? Harbi şu an var ya zifiri karanlıktayız. Şimdi beyler ne yapacağız? Adam akıllı bir plan kuralım.
Bak kanka ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Tekrardan o yola gidelim. Arabadan inelim, kafasını keselim kanka. Yapacak başka bir şey yok.
Harbi inelim mi lan?
Bak ne yap?
Yani yapacak bir şey yok.
Bilmiyorum ya, vallahi benim elim ayağım titriyor. Kanka kıpkırmızıydı oğlum, kıpkırmızıydı ya.
Harbi mi? Lan sakin sakin. Sakin sakin.
Çek.
İlahya titriyor lan.
Sakin.
Çıldırmış lan bu, sıyırmış.
Beyler sakin olun. Korkmayın, tamam mı?
O zaman
Arkadaşlar siz de korkmayın. Bak çok gerilimli anlar yaşıyoruz şu an zaten, görüyorsunuz. Tamam mı?
geri mi dönelim diyorsunuz?
Kanka geri dönelim.
Kanka yapacak bir şey yok. Biz bunun bugün işini bitirmemiz lazım.
Geri dönüyoruz ulan. Tamam. Dönelim ya.
Zaten arabada önümüzü kesti zaten, gördün.
Ben kabulüm. Harbi önüm... Oğlum ben göremedim onu, siz gördünüz değil mi?
Gördüm kanka.
Oğlum ya.
Var ya yıldız gibi parlıyordu yemin ederim.
Harbi mi? O zaman gelin dönelim ya. Hadi gelin kanka.
Dönelim kanka hadi.
Arkadaşlar şimdi tekrardan geri döneceğiz. Bakın arkadaşlar burada çalılıklar falan var. Ananı satayım.
Valla.
Yemin ederim oradan bir ses geldi. Bak yemin ederim.
Nereden?
Bak yemin ederim oradan bir ses geldi.
Nereden?
O karşıdan kanka.
Çıkartayım makine.
Bak yemin ederim ses geldi çalılarınızı.
Ciddi misin? Gideyim mi?
Gitme gitme. Gitme kanka. Bak yemin ederim ses geldi. Hayır gitme.
Gidiyorum ben.
Gitme oğlum. Ya gitme.
Oğlum yılan falan var.
Kanka gel vallahi bak yılandır. Biz siren kafayla mı uğraşıyoruz, yılanlarla mı uğraşacağız?
Kanka oğlum bin arabaya gidelim hadi bin ya.
Hadi gidelim. Arkadaşlar biz yani gitmeye karar verdik. Oraya tekrardan gideceğiz. Hadi gidiyoruz şimdi. Yolumuz açık olsun. Hazır mısınız kanka?
Kanka ben hiç hazır değilim. Elim ayağım titriyor. Şunu bir çeksene. Elim bir şey yok.
Ha oğlum ne oluyor sana ya?
Elimde bir şey yok bak. Laz gibiyim böyle Laz.
Oha.
Böyleyim.
Oha Laz Onur.
Böyleyim böyleyim.
Oha niye ki?
Ne? Ben nereden bileyim? Ben nereden bileyim?
Doğru.
Bana sorma bence ne yapacağım.
Neyse arkadaşlar şimdi yola çıkıyoruz. İbo işemeye gitti. Çok kişi gelmiş. Hadi gidelim. Aha geldi şoför.
Korktum ya, elime işedim.
Eline mi işedin? Yemin et.
Ya al sildim sildim.
Bakayım bak. Ya niye siliyorsun? Pislik herif. Arkadaşlar şu anda bak Siren Kafa'nın şurası evi biliyor musunuz?
Ya oğlum buraya gelince araba istop ediyor ya.
Şurası Siren Kafa'nın evi biliyor musun? Bak tam karşı evi kanka.
Kanka ne yapayım, durayım mı gideyim mi?
Bak şurada dur sana bir iki dakika. Bak şu an siz evi tam göremiyorsunuz. İneceğiz bakacağız. Tam böyle dur kanka.
Kanka. Kanka ben
Bir
Tam ışık da açmıyorsun
inmem.
dakika in in in.
arabanın.
Kanka Burak inme, Burak inme.
İn in in.
Vallahi inmeyelim.
İniyorum kanka ben. İn. İnin beyler, inin beyler.
Abi biz niye gece gece böyle işler yapıyoruz ya?
Onları satayım. Şu anda indik arkadaşlar. Ne yazıyor orada?
Işık
Bak diyor
Seni seviyorum.
tutsanıza.
seni seviyorum aşkım.
YouTuber.
Seni seviyorum aşkım yazıyor.
Niye ki?
Seni seviyorum aşkım ya.
Birine aşık falan mı olmuş bu acaba?
Arkadaşlar şu an Siren Kafa'nın evinin önündeyiz. Siren Kafa'nın evi gözüküyor mu kanka? Bak bak.
Kanka ben çok kötü.
Siren Kafa'nın evin... Onları satayım.
Lan o ne?
Onları satayım. Bin bin bin.
O ne? Lan bin bin bin.
Bin bin. Onları satayım ya. Kaç kaç. Lan açılmıyor. Bin kanka bin.
Al kamera al kamera al kamera.
Bin Siren Kafa. Abi yemin ederim orada. Aa! Aa! Aa!
Lan dur, çocuk orada kaldı.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.